Herkese merhaba. Bir önceki bölümde mezuniyet balosuna katılmıştık hatırlarsanız. Balodan sonra final haftası yapıp okulu bitirdik. Yine ufak tefek işlerimiz oluyordu ama genel olarak boştuk. Tam o aralarda bayram olmuştu ve ailecek Manavgat'a gitmiştik. Zaman dilimi olarak Haziran'ın ortasından bahsediyorum. Temmuz'un ikinci haftası bizim okulun kep töreni olacaktı. Temmuz'un üçüncü haftası da K P S S sınavı var. Ama biliyorsunuz ki ben aileme dershaneyi bıraktığımı söylememiştim. Onlar benim ders çalıştığımı falan sanıyorlardı. E durum böyleyken bayram bittiğinde senin ders çalışman lazım deyip beni geri postaladılar. Ben de çalışmıyorum bıraktım diyemediğimden tıpış tıpış geri döndüm. Döndüm ama ders çalışmıyorum, okulda yok, işim de yok. Yani hiçbir sorumluluğa sahip değilim. Evde gürültü yok, sessiz sakin, tüm gün kitap okuyabiliyorum. Bir de annemlerin evinden çok güzel gün batımı izlenir. Her gün akşam kendime güzel salatalar hazırlayıp sevdiğim müzikleri açıp gün batımını izlerdim. Zaten tek başıma bir şeyler yapmaktan hoşlanan bir insandım. Üniversitede kalabalık arkadaş gruplarım olmasına rağmen tek başıma dışarı çıkıp kahve içtiğim, bilgisayarda çalıştığım zamanlar çok olurdu. Kendimle yalnız kalmanın bana ne kadar iyi geldiğini biliyordum ama o dönemde bunu iliklerime kadar hissettiğim bir dönemdi. Bunu deneyimlemek benim için zehri damardan almak gibi bir şeydi. Çünkü her aile gibi benimkisinin de sorunları vardı. En nihayetinde aile dediğimiz şey karmaşık ilişki örüntülerinden oluşuyor ve genel olarak ailelerin toksik zarar veren tarafları vardır. En iyisinin bile içinde illaki sorunlar, sıkıntılar oluyor. Mükemmel aile kavramı zaten yok ki anne babalarımızın nesli ve onları yetiştiren nesiller ne kadar sağlıklı zaten. Ne bekliyoruz yani? Biz ne kadar sağlıklıyız? Bir de o var. O yüzden bu podcast'te aileden, arkadaşlardan, toplumdan veya kendimden şikayet edeceğim. Ediyorum da zaten ve Amerika'yı yeniden keşfetmiş olmuyorum. Zaten bilinen bir şey bu. Ama asla mutsuzluğa kapılmanızı da istemiyorum. Hayat bu kadar negatif bir yer değil asla. Hayat öğrenmelerle dolu. O toksiklik insana bir şeyler öğretecek, olgunlaştıracak, geliştirecek, değiştirecek. Bazen istemediğin halde değişeceksin ve böyle böyle ilerlemeye biz yaşamak diyoruz. Aile dedik, konu nerelere gitti? Bence bunu konuşmamız gerekiyordu ama bu derin konulara ileride daha çok gireriz. Ama şu an erken. Daha yeni yeni bana alışıyorsunuz. Hala tanımaya çalışıyorsunuz. Terapist olduğumu biliyorsunuz ama geri kalanıyla ilgili pek bir fikriniz yok. Kaldı ki buraya terapist kimliğimi olabildiğince yansıtmamaya çalışıyorum. Çünkü yirmi yaşındaki, yirmi bir yaşındaki hallerimi anlatıyorum. O zamanki enerjimde anlatmak için çaba sarf ediyorum. Hikayenin beni nasıl bambaşka bir insan yaptığını sadece hikayeyi anlatarak değil, sesimle, enerjimle, olayları anlatış biçimimle de yansıtmak istiyorum. O yüzden beni dinlerken yirmi bir yaşındaki o kızı dinler gibi dinleyin lütfen. Yani ben burada kalkıp ailemde sorunlar vardı dediğimde sen de bundan şikayet ediyorsan biz ne yapalım moduna girmeyin. Mesleğimi buraya hiç yansıtmıyorum şu an. Siz sıradan bir Türk gencinin yaşadıklarını dinliyorsunuz. Bunu da burada açıklamış olayım. Çünkü bazen sosyal ortamlarda benim terapist olduğumu bilip bir şey söylediğim zaman ne biçim terapistsin, hiç moral vermiyorsun falan diyorlar. Birincisi terapist olmak moral vermek değil. İkincisi gerçekleri söylediğimiz zaman sorunu kabul etmiş ve çözüm için aslında ilk adımı atmış oluyoruz. O yüzden kesinlikle hiç kötü şeylerden bahsetmeyip sadece iyi şeyleri söylemek, iyi şeyleri konuşmak daha toksik, daha zararlı olan bir durum. Nerede kalmıştık? Ben ne anlatıyordum?
Ee, yalnız kalmadığımdan bahsediyordum sanırım. Üniversiteyi ailemin yanında okuduğumdan böyle bir deneyimim olmadı açıkçası. Arada tatile gittiklerinde onlara katılmadığım oluyordu. Öyle küçük yalnızlıklar yaşıyordum ama benim bahsettiğim yalnız yaşamak ve böyle bir deneyimim maalesef olmamıştı. İnsan ister istemez büyüdükçe ailesinden kopmak, ayrılmak istiyor. Bağımsızlığını ilan etmek, farklı bir yerde farklı bir hayatı deneyimlemek istiyor. Böyle bir şansım yoktu ama beni geri gönderdiklerinde nereden baksanız bir aya yakın evde tek başıma kaldım. O huzur, o sessizlik, sakinlik, iyileşmek gibi bir şeydi benim için. Tabii bana ne kadar iyi geldiğini hemen o sırada fark edemedim. Bariz bir şekilde mutlu ve huzurluydum. Bunun farkındaydım ama sebebinin okulun bitmiş olması, stresin azalmış olması falan olduğunu sanıyordum. Yalnızken evde yaptığım her şey daha keyifli hale gelmişti bir anda. Düşünsenize sadece siz ve sizin istedikleriniz oluyor. Ekstra hiçbir şey yok. Planlarda aksama yok. Müziği açıp saatlerce dans ederek hazırlanıp dışarı çıkmak mesela acayip keyifli bir şeymiş. O dönemde yaptığım tek şey kongreye yazdığım makalenin son kısmını yazmak ve sunumunu hazırlamaktı. Emre'yi hatırlarsınız, bana makalemde yardımcı oluyordu. Kongreye az kalmıştı ve ben kalan kısımları yazıyordum. O da kontrol ediyordu. O yüzden yine çalışıyordum ama öyle kaos şeklinde değildi. Allah var, tek başıma hayatta yapamazdım ama Emre sağ olsun her konuda elimden tuttu, destekledi beni. Annemle babam beni aradıklarında ne yapıyorsun diye sorduklarında çalışıyorum diyordum. <laughs> Ama K P S S'ye çalışmıyordum. Dershaneye gittiğimi falan sanıyorlardı. Oysa ben sürekli evdeydim ve makale yazıyordum. Bir de okul bitince herkes bir bocalıyor, ben ne yapacağım şimdi diye. Bunu arkadaşlarımla çok konuşuyorduk. Şimdi ne olacak, ne yapacağız diye sorardık birbirimize. Ama nedense o dönemde hiç öyle kaygılarım yoktu. Galiba biraz nefes almak istiyordum. Uzunca bir süredir hiç durmadan efor sarf ediyordum ve biraz durmak, biraz dinlenmek, kendime vakit ayırmak bana çok iyi gelmişti. O dönem yaşanmasaydı belki hayatımın sonraki zorluklarında ya da süreçlerinde kendime vakit ayırmanın benim için ne kadar değerli bir şey olduğunu asla bilemezdim. Yine ara ara düşünüyordum ne olacak şimdi, ne yapacağım diye. K P S S'yi zaten elemiştim. Belki akademik kariyer olabilir diye düşündüm. İşe girer çalışırım, o arada da yüksek lisansa odaklanırım diye düşünüyordum. Önüm belirsizliklerle doluydu ve kaygılı olurdum normal şartlarda ama tam tersine güzel dönemlerdi benim için. Tam anlamıyla sadece durduğum bir boşluktu. Bazen öyle boşluklar olmalıymış. Bu illaki bir tatil olmak zorunda da değil. Sadece durmak, öylesine var olmak bazen her şeyden daha iyi geliyormuş. O bir ay bana bunu öğretti. Şimdi sırada kep töreni var. Bu büyük etkinlikte ailemin bana nasıl ayıp ettiğini anlatacağım. Bugünlük benden bu kadar. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.